Burada her şey aciz ve eksik yaratılır. İnsan zayıf yaratıldı diyor Allah ayette. Saçı vardır dökülür, onun derdine düşer. Kaşı vardır dökülür, onun derdine düşer. Kirpikleri dökülür, kirpiklerini beslemek için ilaç alır. Gözleri bozulur, işte yakını göremez, uzağı göremez, gözlük alır. Burnu tıkanır, ondan rahatsızlık olur, enfeksiyon olur, ondan rahatsız olur, sinüzit olur, Boğazında bademcik olur. Dişleri ağrır. Dişlerini doktora götürüp diş doktoruna çektirir. Kimine dolgu yaptırır. Efendim kafasında rahatsızlıklar olabilir. Sıkıntı falan olabilir. Beyninde rahatsızlıklar olabiliyor. Omurgasında, boyun omurlarında rahatsızlık olur. Allah bunları kaç yapar? Eğer bu yapılmazsa insanların büyük bir bölümü azar ve Allah'a isyan ederler. Bu acizliği de ancak dengeleniyor. Ucu ucuna dengeleniyor insanlar. Bir bakın etrafa kendiniz de görürsünüz. Belinde fıtık, binbir türlü hastalık bazı vatandaşları görüyoruz. Korkunç azgın. Eklemleri ağrıyor, ayağı ağrıyor, romatizmaları azmış, bileği ağrıyor, karaciğerinde rahatsızlık var, dalağında rahatsızlık var. Ama müthiş azgın. Allah ucu ucuna bir şekilde bunu bu şekilde yaratıyor. Yoksa insanlar zaptı olmaz ve dünyaya akıl olmaz bağlanırlar. Ömrü de çok kısa yapıyor ki hiç bağlanmasınlar diye. Yaşlılığı da çok süratli getiriyor. Daha 30 yaşında, 40 yaşında yaşlanmaya başlıyor insanlar. 40 yaşında saçları bembeyaz oluyor 40-50 yaşında. Ve çökmeye başlıyor. Ya 60-70'de zaten çoğu insan ölüyor 70-80 veya. Eee dengeyi sağlamak için Allah bu sistemi kurmuştur. Bütün ağzalara hastalık veriyor ki insanlar denge içerisinde kalsınlar diye.